Sizi tüm evi biraz üzen bir durum bence.
Söylüyorsun.
Çok konuşmasak da ama.
Ha, gerçi.
Evrim evleniyor arkadaşlar.
Evet yani.
Evrim yuvadan gidiyor benim. Ah kuzum gidiyor.
Ay, hayırlısıyla odasına
Gidiyor.
<chuckles>
çöksün.
Başka ellere gidiyor.
Gitsin de odasına çöksün.
Odası Evrim evet ayrılmadan önce odasına çökme kavgaları başladı evde bu arada. Durum o şekilde arkadaşlar.
Evet.
Ya Evrim gidişine üzülmeyenler de var.
Ama ipneler ben her gün buradayım. Yan apartmana taşınıyorum.
Kardeşim evleniyor be. Kanka düğününün canlı yayını telefondan mobil yapabilir miyim Twitch'te? Ben de primimin peşindeyim.
Yok kanka. Ben istiyorum ki maksimum 20 kişi olsun. Yani o kadar. Telefon yasak.
Tamam kanka, 20 kişi olacak zaten.
Aynen abi.
Üstüne bir tık yayında izleyiciler. İçeride değiller yani, yayının içinde değiller.
Hı.
Belli ki bir şey çıkmayacak.
Yo yo sadece şunu izle Evrim bak. Pat pat. Kardeşim helikopter.
Yok çok ruhsuz açıyorsun.
Yo yo izle, sadece izle burayı.
Ruhsuz açıyorsun abi. Yok ruhsuz abi bu. Ben bunu nerede görsem bilirim.
Ah be. <clears throat> Volkan Aktaş 21. ay. <laughs> Tanrı'nın VIP kulu. Evrim adamdır demiş 4. aydan.
Hay Allah sağ olsun. Şey diyebilir miyiz o zaman? Adam geldi adam.
Diyelim. Ay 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 ay. O M4'ün starter'ı 10.000 lira ediyordu ilk başta. Bunu giyelim. Kanka benim bıçağım
Arkadaşlar ben bir yere gitmiyorum ya. Ne gidiyor gidiyor diyorsunuz. Allah Allah.
Ah be beyler. Gidiyor artık. Evrimin arka planı bile değişecek. Bu eve daha uğrar.
<laughs>
Nerede o eski güzel günlerimiz be? Çilingir sofralarımız nerede? Benim gençliğim nerede Evrim? İşte şimdi gidiyorsun. Arkana bakmadan.
Hanım köylü olmuşsun, hanım köylü.
Ya hadi siktir git amcık ağzı seni.
Geçmiştir gel. Hanım köylü olmuşsun.
Biz de kendi aramızda bir deathmatch mi girsek acaba?
Büyü yaptılar sana, büyü.
Nasıl oluyor?
Kanka gelin sikeyim isterseniz. Yani.
Kanka B'den açılma. Tek yalvaracağım şey bu sana. Bu bugünle alakalı.
Kanka şov yapmayayım mı hiç?
Şov yap ama revolver alma kanka. Revolver alma.
Yo Deagle abi.
Deagle Show.
Revolver da alınmaz yani.
Vay be. Çabuk geçti be Evrim.
Bence her şey kararında
2013'lerden.
ve güzel oldu ve olmaya devam ediyor abi. Ben öyle düşünüyorum.
Evet aynen. Ben de gitsem ben de dengelemeye çalışırdım muhabbeti. Böyle söylemlerle.
Vay be. <laughs> Yok lan çok seviniyorum senin adına ama kendi adıma yok hurdalık geldi yani.
<laughs> Biliyorum. Geçen Gamze'ye ne dedim biliyor musun?
Pistol gelecekti de onunla oraya denk geldi tam konuşma. Yok vallahi çok seviniyorum kanka senin adına ya.
Geçen Gamze'ye dedim bunu.
Hayatının eşini buldun yani. Bundan güzel bir duygu olamaz.
Çocuklar beni üzmemeye çalışıyorlar diyorum ama çok üzülüyorlar biliyorum diyorum.
Yok.
Kanka.
Mesela annem babam üzülmüyor abi zaten çünkü.
Siktir git Evrim.
Oğlum annen
Teşekkür ederim.
Siktir git Evrim.
babandan yanlış anlama da biz daha çok görüşen insanlarız yani.
Evet.
Anneni kaç kere gördün?
Evet, öyle bir durum var.
7 yılda benim her gün yüzümü görüyorsun. Ben seni görüyorum.
Evet. Annemler babamlar bu kadar üzülmedi sizin kadar.
Görüşürüz.
Ama oğlum ya yakındayız yani ben de onu diyorum.
Her şey tabii ki çok üzülüyorum da senin adına da çok seviniyorum ya.
Bak Alp de görüşürüz dedi kardeşim.
Evet.
Nasıl hangisi daha dengeli onu henüz hala kestiremedim bak. Aylardır düşünüyorum bunu uyurken. Yani idealde senin adına daha çok sevinmem lazım. Ama gidişine daha çok mu üzülüyorum?
Ya, evet.
Onu bilmiyorum işte kanka bak. Bunu hiç konuşmadık.
Ben de hangisini isterdim onu da bilmiyorum.
Şu an yayında konuşuyoruz ama bilmiyorum.
Evet, bunu ilk defa yayında konuşuyoruz ama olsun be, anı kalsın.
Evet. Anımız olsun. Dex'ine başlık çıksın. Evrim evlendiğini açıklıyor. Unlost duygulu anlar diye. <laughs>
<chuckles> Yallah Eyüp.
Orada şey soracaklar ki bu düğüne itirazı olan var mı? Ben orada diyeceğim ben.
Evo ne zaman gideceksin kanki?
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Benim planım vardı.
Şey.
Evrimin evlilik teklifini bok edecektim. Benden uzakta yaptı puşt.
Evet.
Puşt.
Bizde para bitmez azalır dedik.
Alp. Alp.
He kanka.
Bitmiş para.
Ne yapacaktık biliyor musun?
Hı.
Param bitmiş.
Kanka Evrim evlilik teklifi yaparken
Steam cüzdan versenize. Dinliyorum.
Evet.
nasıl yazsın cüzdan?
Evet.
Kanka çok kötü pankarta benimle evlenir misin yazdıracaktık. Büyük hoparlörler alacaktık. Hakan şey açacaktık. Teklif ediyorum. <laughs> Tamam.
<laughs>
Evrim tam böyle teklifi yaparken kanka basacaktık orayı.
Kanka
Oğlum
Güzelmiş o bayağı ya.
gerçekten gel.
çok zevkli olur lan. Tam evrimin ters sosu yani bu plan.
Evet kanka ya, beni sinirlendirebilecek yegane şey bu yani gerçekten ve
<laughs>
Evet.
onu
Çok uncool bir şey yani. İğrenç bir şey.
Evet.
Neyse kanka ya.
Kanka.
Evin eğim ortalaması yükselecek. Ben o yüzden seviniyorum bir tık da.
Bana bir tık sordu, tamam mı? Sence nasıl yapılır falan diye.
Eğim ortalaması dedi abi herif ya. Eğim ortalaması dedi.
Ya.
Bakış açısına bakar mısın?
Kanka sence nasıl yapılır diye sordu. Tamam mı? Hiç bozuntuya vermedim. Sen bilirsin kardeşim falan dedim.
Hı.
Ama planları netleştirince bana da söyle Evrim mutlaka dedim. Tamam mı? Ekleyebileceğim, yardımcı olabileceğim bir şey varsa diye hiç bozuntuya vermedim.
<chuckles>
Aklımda şimşekler çakıyor amına koyayım. Nasıl sikerim bu herifi?
Ben de Diren'e o sırada şey diyorum. Oğlum hayatının 4 senesini verdin. Sen yüzük müzük o işleri çözmüşsündür. Bana bir yardım et.
<laughs>
<laughs>
Kanka bana böyle dedikçe ben kuruldum, tamam mı? Daha kötü ne yapabilirim? Şahin'le mi anlatalım önüne gidip?
Kanka benim aklımda da bir şey var.
Ne yapalım?
Şimdi geldi.
Tamam mı?
Doğum günün kutlu olsun Evrim şeyi açacaktım ben de büyük hoparlörle.
Volkanlar mı atalım? Ay!
Hiç alakasız konuyla böyle.
<laughs>
İğrenç müzik var ya. Dın dırı dı dırı.
Çok iyi.
Harbi iğrenç bu arada.
Kerem kamerayla bizi çekiyor olacak oradan uzaktan.
İğrençmiş abi.
Oğlum var ya bombok edebilirdik o günlerimde. Ah be.
Valla Evrim için bir kalp alalım be beyler. Gidiyor kardeşimiz ya.
Helal lan ama.
Bunlar vallahi
Lan bir yere gitmiyorum. İpneler. Nereye
Vay
Allah rahmet eylesin.
gideceğim?
be Evo.
Çok iyi çocuktu ya.
vay be, bir baba gibi
Gidiyor be.
Ben
Harbiden iyi adamdı.
hissediyorum. Yani kız çocuğu evlenince
Oğlum ben daha ölmedim. Alo.
Vay be Evo.
babalar ağlar ya böyle. Kız çocuğu evleneceği zaman.
Ben attım unfollow Instagram'dan abi.
Görüşürüz be kardeşim.
Siz de atın.
Merak etme. Odanı dolu dolu kullanacağım Evo.
Ah. Ah.
Görüşürüz be.
Nasıl dolu dolu?
Abi çok severdim be.
<laughs>
Kanka benim planlarım vardı bu odayla. Ben yapamadım ama tasarımları hala bende.
Kanka.
Vereyim mi size o tasarımları?
Teşekkür ederim kardeşim ben de.
Yok yok, hiç gerek yok kanka.
Ben salıncağın siparişini verdim.
Hiç gerek yok.
Devam et.
Ya hayır oğlum işte. Onları falan hepsini ayarlamıştım ben.
Ben muz siparişi verdim.
Patladı.
Başlayabiliriz bu arada. Onlar da müsait olduğunda.
Abi bak insanlar da gitme Evo demeye başladı. Gitme Evo demeyin arkadaşlar. Bir yere gitmiyorum ben buradayım.
Arkadaşlar insanlar doğar, büyür ve ölür.
Her türlü gidecek arkadaşlar.
İnsanlar büyürken, yaşarken de istedikleri her şeyi yaşar. Evrim de ben onu tanıdığım 8 seneden beri ben şu yaşta evleneceğim diyordu.
Vay be.
Hakikaten o yaşta evlenecek ve harbiden çok tatlı, çok düzgün, müthiş süper zeki, çok da güzel bir kız buldu. Yani böyle ruh ikizi gibi çok iyi anlaşıyorlar. O yüzden çok mutluyum onun adına. Vallahi bak sanırım daha mutluyum Evrim ya, düşünüyorum şu an. Çünkü hayal gerçek oluyor ya, senin hayalin gerçek oluyor.
Eyvallah.
Bizde hayallerin gerçek olması kutsaldır ya.
Ya kanka şu an evet. Evet. Kutsal bir şey. Hayali gerçek oluyor bir insan. Bakalım ya hepimizinki tek tek patlar yani bence.
Yani 2-3 sene içinde minik Shinka da gelir.
Güzel olur.
Başka dertlerimiz açılır.
Ona daha var.
Var mı?
Var var.
Çocuk uzun boylu mu olacak, kısa boylu mu onu çok merak ediyorum kanka.
Bilmiyorum Gamze de uzun uzun olur herhalde olursa.
Bence Evrim'in kendinden bir tane daha yapıyor olması insanlık suçu.
Şimdi Gamze'nin fındık gibi burnu var.
Deme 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 deme.
Senin padişah gibi burnun var. Çocuk ne olacak acaba?
Padişah.
Çınar gibi değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bu, Discord'a geldiler mi Tuğkanlar bu arada? Bekliyor diyenler var. Bekletmeyelim
Bir kişi
Geldi şimdi
kimse.
Elraen
geldi. Bir kişi
girdi mesela
aşağıda.
geldi.
Tuğkan.
Tamam.
Buraya da girebiliyor. Girmedi.
Giremediğini düşünmüş olabilir midir o?
Yo abi düşünmemiştim.
Aa, çağırıyor falan yazanlar var. Belki giremiyor mu acaba?
Çağırıyor mu?
Kanka chat de sikebiliyor ya öyle kanka bazen.
Yo girebiliyor ya.
<clears throat> Sen bir şey yap Diren.
Teklif ediyorum.
Bir saniye bakıyorum.
Eğer umarım bir yastıkta kocarsınız.
Yok abi gayet bağlanabiliyor.
Hayatınızda gam keder size uğramaz. Bu arada Can abi evlenmeden önce babalar kızlarıyla konuşurlar. Sen de Evrim abiyle konuşmayı <laughs> yapacak mısın diye demiş ya.
<laughs>
Bizim öyle değil, biz arkadaşız ama
Ah.
tabii yaştan dolayı belki çok ufak bir böyle hani tavsiye verme abi kardeş çok ufak bir öyle bir bağımız da vardır bir yerde diye düşünüyorum.
Evet evet. Evet evet var tabii canım olmaz mı?
Ama tabii ki ben de evlilikle ilgili tecrübe olmadığı için yani ve verebileceğim bir şey yok. Evrim bilir her şeyin doğrusu. Bu konuyla ilgili makaleler okumuştur eminim. Nasıl ilerlediğine dair yani. Çok güzel gider.
Evet. Okudum bayağı gerçekten.
Yine olay nereye geldi?
<laughs> Ay, tanıyorum, araştırmıştır abi.
Bayağı okudum.
Adam araştırmayı seviyor. Çünkü data var internette yani.
Özellikle son evet data var. Geçmişte yaşanan şeyler var. Ders alınabilecek. <clears throat> Tarih zaten tekerrür.
Kime sorabiliriz? Panda'ya soralım.
Tuğkan'a da soramayız. Tuğkan da evli değil.
Ya Murat abiye bir şey yapmam yok mu peki?
Murat abi <laughs> GF'ye mi?
Murat Sönmez. Tabii canım.
Ha.
Ejderha yani. Daha ötesi var mı abi?
Abi mesela Orkun'a soralım. İlk bir ay Amerika'da nasıl geçti diye. O da yeni evlendi. Herkes evlendi ya. Şey yapalım. Diren gitti konuşmaya. Biz o lobiyi kuralım Alp.
Ben hazır ve nazırım. Ellerim şu an alev atıyor.
Tabii. Şimdi kendime.
Melih'ciğim hazır mısın? Ben şeyi yaptım. Ben unuttum. Ben de ısınayım 2 saniye. 2 saniye.
Selamünaleyküm.
Ne ısınıyorsun?
Aleykümselam.
Selam.
Ömrüm ısındın ya.
Abi yeni uyandım geldim valla.
<chuckles> Ne yapıyoruz şimdi? Plan nedir? Pop flash mı? Ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Pop flash ne demek?
Bilmem, ben de bilmiyorum bu arada. Bana
Ne demek
Ya
öyle söylüyorlar.
chat?
bu DDoS yememesi için
Abi offline'ı alıp kurunca yemez ya. Herhalde.
abi bilmiyorum.
Emin misin?
Ya şey Pop Flash kuruyorlar.
Ya Pop Flash da kurabiliriz. Var zaten premium.
Premium hesap açıyor bir tane. Bir kişi de var zaten bildiğim.
Ya bende var zaten. İstiyorsanız atayım.
Direkt davet ediyoruz, o otomatik server'ı kuruyor. Her şey Steam'den gidiyor.
Bir yere üye olmaya gerek yok değil mi abi?
Steam'le login olman
Yok, Steam'de giriş yapıyorsun.
Steam'ini bağlıyorsun sadece oraya.
lazım abi.
Tamam olur. Öyle de yapabiliriz.
Tamam ben kurdum. Atıyorum o zaman şeye. Nereye atayım?
Nereye atacaksın?
Buranın genel